Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün görmüş olduğunuz pudra renkli yazmama çok güzel sıralı bir model yapacağız arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Beni izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Örnek yazmama yapacağım arkadaşlar. Hemen bir e, düğüm atalım. Düğümün yanına bir zürafa oluşturuyoruz. Yani zürafaya batarak tekrar geri dönüyorum. İçine üç tane pipirik yapıyorum. Daha sonra pipiriğimin hemen tepesine batıyorum. Ve ilk baştaki pipiriğime geliyorum bu şekilde. İçine küçük küçük pipirikler yapıyorum. Çok küçük pipirikler yapıyorum. Sık iğne değil arkadaşlar. Pipirik yapıyorum içine. Küçük küçük.
altı yedi tane pipirik yapıyoruz içine arkadaşlar. Daha sonra hemen pipiriğimizin içine batıyoruz. Ve en son battığımız yerden bir, iki, üç tane zürafa bırakıp dördüncüye ipimizi geçiriyoruz, atlatıyoruz arada. Çok e, geniş de bırakmıyoruz ipimizi. Çok dar bir şekilde de tam buraya uygun bir şekilde ip atlatıyoruz bu şekilde. Tekrar bir zürafa yapıyoruz. Yine aynı işlemi bu zürafaya da yapıyoruz. İçine tekrar geri dönüyorum. üç tane pipirik. Evet. İlk pipirimize batıyorum tepesine. Daha sonra en baştakine geliyorum. Daha sonra sık iğne dolduruyorum.
Tekrar geldiğim yerin içine batıyorum. Daha sonra buradan yine üç zürafa bırakarak dördüncü zürafamızın içine batıyorum. Model bu şekilde arkadaşlar. Sıralı bir model. Aynı işlemi tekrar tekrar yapıyoruz yazmamızın sonuna kadar. Ben yazmanın aynı tonunda kullandım ipimi. Siz ne renkte yaparsanız, hangi yazmaya yaparsanız, renkli yazmalara da olur mesela. on tane aynı renk, on tane farklı renklerle de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de sade isteyenler için yazmanın kendi renginden sonuna kadar yapmak çok güzel duruyor. Birkaç tane yapıyorum ki model tam ortaya çıksın, sizler de görün diye. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli sanırım. Aynı işlemi yazma sonuna kadar yapıyoruz. Farklı bir model yok arada. Modelimiz bu şekilde.
Bunu biraz büyük yapmışım. Yandakiler gibi küçük küçük yapılacak arkadaşlar. Modelim bu şekilde çok güzel sıralı bir model oluyor. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Evet, bugünlük videomun sonuna geldik. Fiyat kısmına gelecek olursak yüz altmış T L'ye yapılır diye düşünüyorum. Sizler de kendi işçiliğinize göre fiyatlar verebilirsiniz. Evet, buna benzer bir boncuklu model atmıştım. Bu da onu, onun aynısına benziyor arkadaşlar. Sadece iple yapılan bir model. Sıralı ve güzel şık bir model. Dediğim gibi yüz altmış T L'ye yapılabilir. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.